Ne yapayım? Aşk bu. Gece ise sebebini bilmediğim sancılar varsa cismimde, kendime söz geçiremiyorsam sabahın al yalazında, soğuksa sıfırın altında eksilerdeysem ne yapayım? Bilincim yerinde değilse, seni görünce şuurum yerine geliyorsa, yokluğun cinnetim, varlığın cennetimse, havam mevsim normallerin üstündeyse ne yapayım? Yollar sana varmıyorsa, kıvrım kıvrımsa yalnızlığın içimde, güneş güne seninle başlıyorsa, ay tek başına ne yapsın? Sensiz yıldızlar avutabilir mi sensizliğin acısını? Sensizliğin şafağını ne yapayım? Yürüyorsan üstüme üstüme, sen varken köşeye sıkışmaktan kim şikayetçi? Doktorum sensen, hastasıysam ruhunun, iyileşmek isteyen kim? Halden memnunsam ne yapayım? Suskunluğum sensen, sevincim sen, haykırışım sensen, ağlayışım sen. Mevsimlerim sensen, baharım sen. Bakışın eritiyorsa dağlarımın karını, unutma ki göz kırpışın çığlarımı çoğaltıyor, ne yapayım? Aşıksam sana aşığım. Kim yıkar yokluğunun kalesini senden başka? Boşluğa dalmışsam, geriye dönmek sebebim sen, ne yapayım? Sensem, bensem, ikimizsem, ikimizsen, anla ki ölesiye nefesimsin. Seni getirince aklıma kalbim, kokunu salınca üzerime bağdı sabah, müjde diye canım veresim gelir. Aklıma gelir daha sonra sende olduğu. İsmini söylersem halimden anlar, acırlar bana. Acımak bile senle güzel, ne yapayım? Sensiz hayat cehennem ortasıysa cenneti aklına getiren kim? Kıyametim olur gidişin, gelişinde İsrafil sur üfler. Gel bekletme ne olur, dudaklarım çatladı. Dokunuşun hayatına muhtacım, ne yapayım? Konu sen olunca ne kalem utanır ne ben. Ama anlarım ki seni anlatmaya kalksam gökler ve yerler birleşse bir A4 kağıdı kadar aciz ve kısa kalır. Kelimeler seni anlatmaya yetmiyorsa ne yapayım?
Ne yapayım seni sevmişsem, martılar da anlamıyorsa halimden, şunu bil ki ben seni ne yapayım diyecek kadar çok seviyorum, ne yapayım.